Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, hayatımızın merkezinde Allah Teala olmalıdır. Kalbimizin yegane sahibi, aklımızın yegane sahibi, duygularımızın yegane sahibi Allah Teala olmalıdır. Allah'tan başka hiçbir varlığı kalbimize yerleştiremeyiz. Duygularımıza ve idrakimize yerleştiremeyiz. Nasıl ki dünyayı yerleştiremiyorsak, hiçbir insanı da yerleştiremeyiz. Nasıl ki dünyayı yerleştirmek bir mümin için zül geliyorsa, ayıp geliyorsa, günah geliyorsa, Allah Teala'dan başka bir varlığı kalbimize yerleştirmek züldür, ayıptır ve günahtır.